Merhaba arkadaşlar. Benim sevgili Premium Vixen uçağımla bir maça daha çıkıyoruz. Şimdi bu harita da bayağı sık gelen bir harita ama Allah'tan up tier olmadık ama down tier'da değiliz. Yani tam böyle diğer uçaklarda 3 aşağı 5 yukarı bizimle aynılar. Aynı kategorideler yani. Tabii MiG-15'i görünce insan bunu anlıyor. Şimdi bu uçakta hatırlatayım tekrar, silah yok. Yani mermi ateşleyemiyorsunuz. Ama 4 tane güdümlü füzemiz var. Bu füzeler tabii bu uçağın olduğu dönem için aslında çok iyiler. Yani çoğu uçakta füze yok. Hatta şu anda bildiğim kadarıyla uçakların hiçbirinde füze yok. Rakipleri kastediyorum. Eğer bir F9F olsaydı onda füze olurdu. Ya da Limp olsaydı olurdu. Yani nadiren oluyor şu anki durumda. O yüzden bu F-16 yakalayamadık. Tabii adam gayet de güzel kaçtı. Yapacak bir şey yok. Ve fena halde hızlıyız. Yani hız da önemli. Bizim silahlarımızdan biri de aslında hızımız. Çünkü ben orada onlara daldım ve kaçtım yani açıkçası. Çünkü tutturdun, tutturdun, tutturamadın, seni haşet ediyorlar. İkincisi bakın radarımız bu uçağın bir diğer gücü. Kanatlar titriyor yani tam şeyin limitlerini zorluyoruz. Elimizde bir tane füze kaldığı için artık üste de geri döneceğim, ikmal yapacağım düşüncesindeyim ama bir şurada şansımızı bir daha deneyelim de bir füze bir füzedir. Öyle dönelim. Tabii bu dönüşler riskli dönüşler. Yani siz o bir tane füzeyi de kullanayım derken bu arada bot uçaklara denk geldi. En azından fazla zorlanmadan belki şey yaparız. Bir skor elde ederiz. Bunlar arkadan güdümlü füzeler olduğu için önden gelen uçağa yapabileceğiniz bir şey yok. Onu mutlaka böyle dolanıp arkasına geçmek gerekiyor. Ki şu anda onu başardık. Ama yani kılı kılına attık diyebilirim veya vurabiliriz, vuramayabiliriz. Neyse ki vurduk. Ama yani gerçekten riskli bir atış yaptım. Yani siz Fire Stick kullanıyorsanız füze olarak dişinizi sıkıp sabırla bekleyip yani en azından 1.90'a falan indiğinde ateşlemelisiniz. Yani öyle bir füze ki birden 1 kilometrenin altına indiğinizde de ıskalıyor.
2 kilometrenin üzerinde zaten mutlaka az kalıyor. Çünkü 2 saniye mi, 2,5 saniye mi bir ateşleme süresi var. Ondan sonra kendi ataletiyle gidiyor. O da yetmiyor tabii. Dolayısıyla 2'nin altında ateşlemeniz lazım. Birinde altına düşmemeniz lazım. Diğer bir sıkıntısı bize füzelerin, bu arada üste dönüyorum çünkü silahım yok gördüğünüz gibi. Diğer bir sıkıntısı da bu füzelerin dönüşlere tepki veremiyorlar. Yani dönmeye çalışıyorlar ama dönemiyor. Yani işte 2 gram bir şey dönüyorlar. Yani siz bu füzelere muhatap olursanız arkanızda bir Vixen vesaire veya bir uçak daha var. O da premium değil. O da aynı Firestack'leri kullanıyor. İngiliz ağacında o uçakta. Javelin adı uçağın. O da özellikle geliştirildiyse 4 taneye kadar Firestack atabiliyor. Yani bunlar size, bu uçaklar 2 kilometreden fazla yakında değillerse, attılarsa da aslında çünkü bunun umursamanıza bile gerek yok. Çünkü füze size gelemez yani. Mümkün değil. Bu arada ben ilk Vixen'i kullanmaya başladığımda şöyle bir endişe içerisindeydim. İşte ya işte bana da füze atarlarsa ben ne yaparım falan da fistan. Ama iş aslında öyle değil. Bu çağdaki füzeler, yani zaten aptal gelseniz bile sahip olan uçaklardaki füzeler de çok böyle aşağı yukarı Firestick cinsin yani kapasitesinde füzeler oluyor. Evet, güzel bir iniş yapıyoruz. Yaptık. Dolayısıyla onların hepsi zaten arkadan güdümlü bütün bu füzeler. Yani sizin uçağın motorlarının ısısına göre gidiyorlar. Dolayısıyla önden gelen bir uçağın size füze atma imkanı ihtimali zaten yok uçağda. Uzaktan atma ihtimali yine yok. Atılan füzeler son derece yavaş ve dönemeyen füzeler. Yani siz füzeyi görürseniz ya da şüphelenirseniz şey yaparsınız. Sert bir dönüş yapmanız yeter bu arkanızdaki füzeden kurtulmak için ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Genelde bunu <laughs> fark ettiğinizde füzeyi zaten burnunuzun dibinden atmak zorunda olduğu için ve attığı için zaten sizin ona tepki gösterme şeyiniz çok olmuyor, vaktiniz olmuyor yani öyle bir sıkıntı var. Şimdi bunu itiraf etmem lazım. Ama normalde fark ederseniz kurtulamıyorsanız büyük bir şanssızlık yaşıyorsunuz demektir. Yani fark edilen bir füzeden bu çağda mutlaka kurtulursunuz. Evet, 4 tane red toplarımızı aldık.
Diğer Firestack olması lazım. Yola koyulduk. Gidiyoruz. <clears throat> Vixen'in sevdiğim özelliği zaten premium olmasından dolayı gelişmesi tam full bir uçak. Dolayısıyla hızlanması çok iyi. Yani zaten o çağın uçaklarına göre, yani eğer aptal gelmezse, denge uçaklar gelirse onu geçebilecek uçak yok gibi bir şey. Yeter ki enerjinizi kaybetmeyin. Ve ayrıca uçağın hızlanması da çok. Mesela Javelin'i ben şu anda hala geliştiriyorum. O yüzden şimdi yanlış bir şey söylemek istemem ama şunu biliyorum. Yani bir kere onun motorları, bunun motorları full halinde, ikisinin full halde olduğunuzu varsaysak bile Javelin bir tık daha düşük güçte motorlara sahip. Ama işte Javelin'in, pardon, Vixen'i görüyorsunuz sağda batı radarını. Javelin aşağı yukarı bu radarın aynısına sahip ama fazlası da var. Bir de altta bir yükseklik gösteren radarı da var. Yani Javelin'de radar daha iyi. Zaten o yüzden de o özellikle sim modunda bir 0, bu 8.3, o 8.7 şeklinde geliyor. Bakalım şu botu da vurabilecek miyiz? Bot bize doğru geldiği için şu anda onu vuramayacağız tabii kafadan kafaya. Yani dönmek zorundayız bir şekilde. Arkasına geçmek zorundayız. Orada da arkasına geçmek zorundayız ama zaten arkasında mıymışız onu? Ama vuramadık galiba. Evet, vuramadık. İşte böyle yani acele. Ha, vurduk. Harika. Tamam, süper. Bunu da vurabilir miyiz? Bunu da vurduk. Süper. Bugün güzel iş yapıyoruz. <laughs> 2'de 2 yaptık. Harika oldu. Gerçi gerçek oyuncuyu avlamak daha zevkli oluyor ama bunlar da sonuçta size hem para hem puan getiriyor. Bak onu sakın atmamam lazım. Neyse atmadım. <laughs> Bazen kendime hakim olamıyorum. Hakim olamayınca da felaket oluyor. Evet, işte böyle bir kontrol kaybedilme hikayesi çok can sıkıcı. İngiliz ağacında tam henüz fullleyemedim. Hala birazcık özellikle bu G karşısındaki şeyde bunu ben vurayım. Müsaade etmediler. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Evet, görev başarılı. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bayağı bir iş yaptığımız video oldu. Başka bir War Thunder videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.